Akgün seni bırakamadı, tamam mı? Başına ne geldiyse bu yüzden geldi.
Ne? Nasıl beni bırakmadı?
Ne yaptıysa seni korumak için yaptı, tamam mı? Burada kalmasının sebebi de oydu. O insanların yanında durursa seni koruyabileceğini sandı baba. Ya bana da yemin ettirdi.
Sen benim için mi kaldın lan burada? Ha? Bir cevap ver, cevap ver. Sen benim için mi kaldın burada? Sen benim için mi burada kalıp bu adamların arasına girip mafyaya oyun kurdun? Yağmur'a söylemişsin. Bir de demişsin babana sakın söyleme. Yemin ettirtmişsin kıza. Ben zamanı gelince söyleyeceğim demişsin. Öyle mi oldu?
Bir işe yaramadı ama baksana savcım demek.
Oğlum sen böyle bir şeyi nasıl yapıyorsun lan? Sen böyle bir şeyi nasıl yapabiliyorsun ya? Kimsin oğlum sen? Nereden alıyorsun sen bu cesareti?
Tamam sakinleş.
Ya ben ama şimdi sen beni öyle bir durumda bırakıyorsun ki oğlum yani. Ben şu anda ne yapayım sana? Yani saldırayım üstüne, ağzını yüzünü dağıtayım mı yoksa sarılıp bağrıma mı basayım? Ben ne yapacağımı bilemiyorum ya. Ben bu ikilemi niye yaşıyorum lan? Yürü git arabaya geç. Geç arabaya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Savcım sen beni resmen kaçırıyorsun.
Sen benim için hayatını ortaya koydun. Biz de o kadarını yapalım ya.
Ne yapacağız peki şimdi?
Bilmiyorum, düşünüyorum. İn arabadan. İn arabadan.
Ben kaçayım diye mi indiriyorsun beni arabadan savcım? Ne yapayım? Salayım gideyim mi? Salıyor musun beni şimdi sen? Ne yapıyorsun? Kaçayım diye mi yapıyorsun bunu? Bırakıyor musun beni?
Ne kaçması be oğlum? Gel buraya gel. Al bakayım şunu. Giy üstüne.
Ne bu? Niye veriyorsun bana bunu?
Bu Altay'ın yelken kıyafeti.
Ha?
Giyeceksin üstüne onu.
Sen beni saklıyorsun, sen beni saklayacaksın.
E saklayacağım. Evet.
Savcım kendine niye yapıyorsun ki bunu? Ha? Bak mesleğine düş, biraz etik düşün bak. Sen bir suçluya yardım yataklık yapıyorsun şu an. Yapma bunu kendine.
Ha ben çünkü bilmiyorum ya. Hiç haberim yok. Allah Allah ya. Ben hukuk okumadım. Bunların doğrunun yanlışın ne olduğunu bilmiyorum ya.
Hayır savcım, bunu öyle söylemek istemedim ki ben sana. Sen sürekli yanlış anlıyorsun beni. Kendini düşün diyorum ya, tamam affedersin. Yanlış bir şey söyledim sana biraz önce, affedersin. Ama biraz kendini düşün, kurban olayım, yapma ya bunu. Bırak beni, ben kendim kaçarım.
Nereye kaçacaksın lan? Nereye kaçacaksın? Her yerde seni arıyorlar. Ben seni güvenli bir yere saklayacağım. Sonra bu davayı çözeceğim. Gidip teslim olacaksın. Bu kadar. Yallah geç arabaya.
Bunu baba oğluna yapmaz ha.
Ya abi hadi ya. Hadi geç şu arabaya ya. Ne yapıyorsun? Oğlum saklayacağım diyorum. Saklayacağım. Kabak gibi niye öne oturuyorsun? Geç arkaya geç.
Bir binmesene savcım. Bir binmesene, bir binmesene.
He? Ne oldu?
Bir binme.
Oğlum millete yakalan.
Binme bir saniye bir dur savcım. Bir... Allah aşkına.
Ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsun?
Affettin değil mi savcım beni? Affettin gibi düşüneyim ben bunu.
Oğlum geç lan arabaya.
Savcım affettim de.
Ya hadi be.
Affettin değil mi savcım?
Ya, yürü, bak oğlum yürü git lan. Geç arabaya geç. Görecekler bizi burada ya. Allah'ım ya Rabbim.
Sığabilecek misin ha? Yok yan yat, yat. Yan, yan yatman lazım. A- alayım mı koltuğu biraz öne?
Alsana biraz savcım, ben rahat edemedim burada işte.
Ha? İttir, ittir. Ne oldu lan?
Aa, ayağım ayağım sıkıştı çok kötü ya.
Öbür türlü ya Allah'ım ya. Göm kafayı göm. Hah, bagaja mı koysaydım acaba anlamadım ki. Ört bunu da üstüne. Ört. Kapat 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 hiç. O kafa çıkmayacak ha. O kafayı çıkarmayacağım.
Kafayı nasıl saklayacağım savcım?
Üşüme diye örtmüyoruz bunu. Ka- kapatacaksın kafanı. Tamam. Bak ben senin gırtlağına çökerim, sokarım elimi, alırım o itirafı ama çok uğraşırım. Gel beni uğraştırma. Sen de uğraşma, itirafını yap, ikimiz de rahatlayalım, bitsin gitsin konu.
Yağmur. Nereye gidiyorsun sen Yağmur, gelme. Nereye gidiyorsun sen, gelme. Gelme buraya. Gelme. Ya neden ya? Kimse yok burada işte. Neyin peşindesin sen? Neden ya? Neden, neden dedektifsin sen? Neden dedektiflik yapmaya çalışıyorsun sen? Git. Ne olur git. Oh. Git, evet git. Kimse yok burada, git. Yağmur ya.
Vallahi biliyordum ya.
Ya Yağmur ya.
Ben biliyordum burada olduğunu. Gerçekten biliyordum. Bugün hatırladık falan. Aman be ne stres.
Sonra ben senin ne kadar kötü yemek yaptığından bahsediyorum. Yağmur, hayır.
Sen nankörsün, adisin.
<laughs>
Ya. Gerçekten iki dakika hayal kurdurtmuyorsun.
Hayır ya, ne alakası var? O kadar güzel bir makarna yapmışsın ki burada, tamam mı? Bak bitirdim bütün tabaktaki makarnayı Yağmur.
Ben yedim hepsini.
Hayır tamam, sen de yardım ettin bana ama hepsini ben yedim işte. Ya, yani tamam açlık da buna etmen ama tamam kötü yapmış olsam ben yer miydim Yağmur bu yemeği Allah aşkına ya, yapma.
Tamam. Tamam tamam ikna oldum tamam.
Hı.
Doğru mu görüyorum ya ben? Ee, ayrılmadınız mı siz?
Doğru görüyorsun, yok ayrıldık ama doğru ayrıldık. Yani herhalde önemli bir şey oldu, yoksa aramazdım.
Olur mu canım? Aç tabii tabii aç. Açsana.
Tamam, önemli bir şey, önemli bir şeydir.
Aç aç ya şunu hadi aç. Aç.
Ne oldu sen? Az önce kıskançlık falan diyordun. Ne oldu sana? Hı? Açmayayım istersen.
<laughs> Açsana şunu Yağmur.
Açarım. Tabii açarım zaten. Açacağım.
Yağmur. Benim bildiğim Akgün hı, beklemez.
Yani biz faili biliyoruz. Yani böyle elimiz kolumuz bağlı durmaya gerek yok. Bir şeyler yapabiliriz değil mi?
Sakın. Bak sakın. Sakın böyle bir şey yapmaya kalkışmayın. Akgün zaten böyle bir şey isterse sizle muhakkak iletişime geçecektir, tamam mı? Bak sakın.
Tamam.
Şimdi beni iyi dinliyorsun. Selim de Yağmur da sürekli benden bir şey saklıyor. Ben bundan çok sıkıldım. Anlıyor musun sen beni?
Hı hı.
Tamam, o zaman yolda bana her şeyi anlatacaksın artık, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Siz, siz yola çıkın, ben anlatacağım Canan'a.
Ey kafana başla anlatmaya hadi. Başla.
Hanımlar kolay gelsin ya.
Sokalım silahları sokalım.
Gel kardeşim, gel kardeşim, gel, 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 gel.
Merhaba. Ya Amir Bey, memur bey, niye? Tamam biraz biraz sakin olun.
Ver kelepçeyi.
Onu takacak mısınız onu gerçekten? Meyim, ya bakın biz buranın çocuğuyuz yani.
Kafanı indir aşağı, indir aşağı kafanı.
Amirim tamam tamam. Ya.
Geç.
Saçımı bozuyorsun amirim.
İndir kafanı.
Abi bu. Tak kelepçeyi.
Yani başkomiserim ben anlamadım. Panelvan benim için bir tutku. Ben dolaşıyordum. Dolaşmak yasak mı?
Lan! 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 Lan!
Bırakma kendini, bırakma kendini. Dayan, dayan, yorma kendini, sus. Kurtulacaksın, bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Sağ ol.
Sus, konuşma. Konuşma, kurtaracağım seni şimdi. Dur, yorma kendini.
İç burada, ceketin iç cebinde.
Ne var iç cebinde? Ne var orada?
İtiraf.
Tamam, yorma kendini. Hepsini çözeceğim.
Aa.
Dur.
Bırak, bırak savcım, bırak.
Ulan nerede ambulans?
Savcım geliyor yolda.
Savcım bir şey soracağım sana.
Sor, sor.
Eğer ben buradan kurtulursam burada kalır mıyım? Burada bir düzen kurabilir miyim?
Kurabilirsin, kalabilirsin burada. İstediğin kadar bırakmayacağım seni hiçbir yere. Kalırsın burada.
Söz mü?
Söz.
Savcı sözü.
Savcı sözü.
Tamam. O zaman ben şöyle ufaktan bir doğrulayayım da savcım.
Ne?
Doğrulayayım diyorum şöyle biraz.
Ne yapıyorsun lan? Dur dur.
Şöyle biraz doğrulayayım da savcım. Savcım kızma ama senden habersiz tedbirimizi aldık.
Ulan yelek mi var üstünde? Ulan çelik yelek giydim bana mı? Neden inletiyorsun beni burada? Ulan! Gel lan buraya, gel buraya, gel gel. Vicdansız gel buraya. E bana niye söylemiyorsun burada inlettin beni ya? Aklım gitti, yemin ediyorum aklım gitti.
Of bu neymiş ya?
Rol yaptın ha. Kaburgalara bir şey oldu mu?
Aa, savcım aa, ne yapıyorsun savcım, kurban olayım. İki kurşun yedim sonuçta, sen nereden bileceksin ya?
Nereden bileceğim? Gel buraya gel.
Aa savcım.